Geldim, geldim. Ee, hani karavan nerede?
Karavanlı turneye çıktılar. Haberin yok mu senin?
İyi ama biz neyle gideceğiz?
Piniponlardan bu arabayı ödünç aldım. Hadi binsene gidelim.
Ben bu küçücük arabaya nasıl sığacağım?
O zaman sen dolmuşla gel. Ben gidiyorum.
Of, şimdi iki saat dolmuş bekleyeceğim. Kendime bir araba almak şart oldu. Ayşe'nin oyuncak mağazasına giden dolmuş ne zaman gelir acaba? Ever, seni burada bırakıyorum. Tamam. Akşama görüşürüz. Heh. Ay dur dur. Ben bineceğim, ben bineceğim. Aa, üzgünüm Lol. Ben otobüs değilim. Arkadakini beklemek zorundasın. Üf. Heh, neyse ki diğer otobüs geliyor. Oyuncak mağazasına lütfen.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Ay sonunda gelebildim. Merhaba. Aa, merhaba Lol. Hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ay biliyor musun? Buraya otobüsle geldim. Kendime bir araba almak şart oldu. Araba var mı sende? Tabii. Buna ne dersin? Hmm, rengi pembe. Güzel. Üstü de açık. Hmm, güzel görünüyor. Ne gibi özellikleri var? Hmm, gördüğün gibi üstü açık kabriyo. Ve iki kişi binilebiliyor sadece. Çelik jantları var. Konsolu da farklı tasarlanmış. İşte bu şekilde. Ve navigasyon. Hmm, güzel ama ben arkadaşlarımla uzun yolculuklar yapıyorum. Bu araba bize yetmez. Anladım. O zaman başka bakalım. O zaman ben sana kamyon vereyim. Küçük, orta ve büyük. Kamyon mu? Hiç düşünmemiştim. Kasasına istediğiniz eşyanızı koyabilirsiniz. Hatta içine su doldurup havuz bile yapabilirsiniz. Hayır, bu bizim tarzımıza uygun değil. Haklısın.
Daha havalı ve fonksiyonlu bir araba olmalı. Sen bundan bahsediyorsun. İşte bu. Vay, çok havalı. Özelliklerinden bahseder misin? Farları bu şekilde açılıyor. Buradan da arabanın ışıkları yanıyor. İçi de çok ferah. Evet, şu an sana uygun bir araba. Koltuklarını bu şekilde yükselterek küçük lollerde kullanabilir. Anahtarı ve torpidosu. Buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Aynalar ne kadar güzel. Evet, onları da istediğin şekilde ayarlayabilirsin. Ve gelelim bagaj kısmına. Burası bu şekilde açılıyor. Şurası havuz. Dilerseniz buradan çıkarıp ayrı kullanabilirsiniz. Burası da sahne. Ve burada da ses sistemi var. Hem kocaman hem fonksiyonlu bir araba. Bitmedi. Son olarak bu aparatı buraya takıyorsunuz. Havuzda yüzerken buraya içecek koyabilirsiniz. Harika! Bu arabayı almak istiyorum. Fiyatı ne kadar? Tamam, hemen bakalım. iki bin dokuz yüz doksan dokuz. Buradan alabilirsin. Peki. Şifre lütfen. Çok teşekkür ederim. Sana kolay gelsin. Güle güle kullan. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.